Evet tarih severler, İlyas Hoca Her Yerde YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Akdeniz bölgesinin, Antalya ve çevresinin en önemli antik kentlerinden biri olan Side Antik Kenti'ndeyiz. Side Antik Kenti milattan önce yedinci yüzyılda kurulmuş, en parlak dönemini milattan önce beşinci yüzyılda yaşamıştır. Özellikle İskender'in Doğu Seferi'nde önemli bir merkez olmuş ve daha sonra İskender'den sonra burası Helenist İmparatorluğun sikke basım merkezi olmuştur. Ne demek sikke basım merkezi? Arkadaşlar, para basım merkezi. Helenist İmparatorluk'ta, Helenizmin İmparatorluğunda Side'de basılan paralar ülkenin, imparatorluğunun dört bir noktasına gönderilmiştir. Ve özellikle arkadaşlar Akdeniz bölgesindeki en önemli antik tiyatrolardan biri Side Antik Tiyatrosu'dur ve arkamızda görülen de Gymnazyum alanıdır.